Yazan Erdem Beyazıt, Okuyan Sevda Beyazıt Kaçar. Yok gibi yaşamak. Boğuk bir bakışın oluyor senin. Bir girdap derinliğinde kayboluyor gibiyim. Yok gibi yaşamak bu. Kalkıp kurtulmak gibi kalabalıktan. Durma, bana türkü söyle, Anadolu olsun. Susuz dudak gibi çatlak olsun. Karanfil gibi olsun, kara çiçek gibi solgun yüzün. Durmadan akıyor kalbim ayaklarına. Bana karanlık bakma. Ağıyorum bir karanlık karayel saçlarına. Çekme ülkemden nar yangını gözlerini. Beni bu kentten kurtar, beni yalnız ko, git beni. Arıyorum, arıyorum o çağ ırmaklarında sedef ellerini. Susmam seni ürkütmesin, içimde çağlar var bilmelisin. Katı bir yalnızlık bu bilmelisin. Kaçmam kendimi bulmam, ben senden yoksunum iyi bilmelisin. Şu yalnızlık çıkmazında önümde niye sen varsın? Niye her şey bir anda kayıyor, sen kayıyorsun? Kalbim niçin bu kadar yabancı, sen niye yoksun? Bir sen yüklü geceleri içimden atamıyorum. Niye bunları bir anda unutamıyorum? Hadi tut elimden gök gibi ölü kadar yalnızım.